Merhaba arkadaşlar. Bugün nihayet parti zamanı geldi. Ben kuaföre gitmiştim bu arada arkadaşlar. Saçımı resmen bonus yaptılar.
Aa, çok kötü görünüyor.
Şaka şaka, ben hazırlanmıştım. Atalım şunu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da benim sihirli değneğim.
Bugün sihir yapmayı mı düşünüyorsun?
Evet.
Nasıl sihirler?
Fokus pokus abrakadabra. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugün dediğimiz gibi parti yapıyoruz. 23 Nisan partisi. Burada malzemelerimiz var parti için. O zaman hadi başlayalım. Değneğimi birisi almasın. Çok özel bir değnek. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Pili yok ama. Nasıl güzel o? Yok. Koyalım buraya. Şöyle koyalım. Ve şimdi partiyi burada mı yapalım yoksa çadırımın içinde mi?
Bence Eylül nerede istersen orada yapalım.
Nerede desem? Nerede?
Önce oyuncaklarımıza bir partimize başlayalım bence istiyorsan.
Tamam.
Olur mu?
Ama bence burada yapalım.
Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle yapalım.
Evin önünde. Hemen arkadaşlar parti malzemelerini düzgünce dizelim. Size doğru ama siz de görün.
Çadırda da bayağı oyuncaklarımız var. Şöyle bir bakalım nelerimiz var.
Aa, evet, onlar da sonra katılacak.
Oo, çok güzel oyuncaklar burada.
Partiyi nerede yapalım?
Bence burada yapabilirsin. Sonra çadıra geçebiliriz.
Tamam, olur.
Tamam, olur mu?
Olur.
Tamam.
Evet, şimdi ben böyle diziyorum. <laughs> Renkleri sayayım.
Aa, kim geldi böyle?
Mavi, pembe, beyaz. Aa!
Eylül gizemli arkadaşın yine geldi buraya.
Gizemli arkadaşım merhaba.
Sen beni çağırmadın ama ben geldim.
Neden çağırmadı?
Sen beni davet etmeyi unutmuşsun.
Unuttum, pardon, çok pardon.
O yüzden partiye katılmayacağım uzaktan.
Çok özür dilerim.
Sen de çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Şimdi <laughs> gülümlerim.
Evet.
Neydi? Bu arada senin adın Lina'ydı değil mi arkadaşım?
Hayır.
Neydi?
Sinema.
Evet.
Evet.
Ay ya.
Ay ya.
Ha.
Ha.
Dediğimi taklit etme.
Dediğimi taklit etme.
Neyse tamam, burayı hazırlayayım ben.
Neyse tamam. Burayı hazırlayayım ben.
Şunu koyuyorum arkadaşlar.
Tamam, şimdi ne yapacağız bakalım?
Partiye oturma zamanı. Böyle dizelim arkadaşlar önüne. Ay durmuyor.
Evet bakalım Eylül ne yapıyor böyle?
Duyamıyor. Durmuyor. Sinir tamam. Sinirlenecektim aslında. Hı, tamam. Ve tabii ki de ortaya bunu koyuyorum.
Tamam, sandalyeleri koyduk. Şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar şunları da getireyim. Bakın bu böyle.
Ben de alabilir miyim lütfen?
Tamam. Sana hangisini vereyim?
Ben yeşil alabilirim.
Tamam. Ah.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Niye oldu sakın?
Ay, yedi mi onu? <laughs> Oho, yapıyor. Çok güzel yapıyor.
Bak benimki daha güzel oluyor bak.
Arkadaşlar çok gürültülü oldu böyle.
<laughs> Bakın bakın arkadaşlar bakın.
Bakalım. Tamam, şimdi ne yapacağız Eylül?
Şunları bence partiye koyalım ilk önce.
Tamam.
Arkadaşım o sende kalsın. Sana hediye edeyim ben onu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Vermeyi düşünmüyordum zaten.
<laughs> Görmez arkadaşım çok komik. Bunları nereye koyalım baba?
Onları eve koyalım. Evde dursun. Şimdi sen oyununa devam edebilirsin. Eylül. <laughs>
Ya görmez arkadaşım 2 dakika dur bari.
Ama lütfen oynamak istiyorum. Bugün parti.
<laughs> Allah. Benimki daha önce gidiyor. Neyse arkadaşlar biz de sus. Ay <laughs> kafam karıştı. Aa kafam karıştı. Birisi susar diye bunu getirdim. Musluk.
Çeşme mi o?
Evet, çeşme musluk diyorum.
Tamam, çeşmemizi bırakalım böyle.
Bence nasıl desem böyle şöyle arkaya doğru.
Tamam, bebeklerimiz nerede şimdi?
Bebeklerimiz tabii ki de burada. Bu kötü cadı.
Kötü cadı adı ne böyle? Bakalım böyle.
Adı ne olsun? <laughs> Leyla koyalım.
Adı ne olsun?
Leyla.
Leyla. <laughs> Tamam.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Tamam, olabilir.
Ama gülüyorsan.
Tamam, o ismi beğendiysen sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Bu burada oturuyor.
Bakalım oturabilecek mi Leyla?
Leyla. Her tarafı yıktın ya.
Leyla oturamadı.
Oturamadı evet ya.
Biraz büyük mü sanki?
Oturamıyor arkadaşlar.
Tamam, o yerde uzansın, küçükleri koyalım.
Çok komik. Leyla oturamıyor, çok komik.
Aa, aa, aa.
Aa, çok komik.
<laughs> Altını şort değil mi?
Şort mu giymiş öyle?
Evet. <laughs>
Partinin en güzel kızı benim.
He he, daha kıyafetin giymemişsin. Bence en güzel kızı benim.
Hayır benim.
Hayır benim.
Hayır benim.
Kötü dedeye öyle davranamazsın. Pokus pokus. Abrakadabra.
Ben de ağzından ateş püskürtebiliyorum ama.
Neyse korktum ya. Gerçek.
Korktun mu gerçekten?
Evet.
Tamam o zaman.
Neyse ben burada oturayım partiye. Şöyle. Oh. Güzel. Oturmayayım ben buraya otur.
Bence küçükler oturabilir sanki.
Evet küçükler oturabilir. Mesela Chelsea buraya otursun.
Chelsea bence arkadakiler otursun, daha uygun gibi
Evet.
Bence oturmasınlar.
geldi.
Hepsi dans etsinler Eylül.
Ama ilk önce yani seyircilerimiz... Seyircilerimiz. <laughs>
Gösterim olacak.
Evet, evet.
Ne gösterisi yapılacak? Şarkı söyleyecek misin?
Evet, mesela 23 Nisan şarkısı.
Bir şiir de okuyabilir misin? Lütfen, lütfen.
Ha tamam. Bir tane şiir aklıma geldi.
Evet o zaman hemen söyle lütfen.
Tamam. Neydi ya? Biz dünyaya gelmeden her yere düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Aferin sana.
Çok güzel
Bir tane de
Çok güzel ama
okudun.
sen.
ayakta okuyabilirdin.
He?
Ayakta okuyabilirdin.
Ayak,
Tamam, ileride başka bir videoda da ayakta
ayağım.
Ben hala istemiyorum.
okutacağım sana. Güzel bir şiir okuyacaksın, tamam mı? Söz olsun.
Söz.
Şarkı da istiyorum, tamam mı?
Tamam.
İngilizce şarkını söyle.
Benim İngilizce şey.
Söylediğim birkaç tane vardı biliyorum.
Ay yok tamam ya.
Hadi.
Tamam, şimdi şey yapalım. Atlarımız orada ne yapıyor?
Neyse söyleyeyim mi? Söylüyorum o zaman.
Tamam, kalk ayağa bakalım.
Of. Hadi bakalım. Eylül şarkı söylüyor.
Hadi bakalım söyle. Şöyle geç çadırın oraya git. Harikasın.
Çadırımı bitirebilir mi?
Senin çok beğenerek söylediğim bir şarkı vardı. Onu da söyleyebilirsin.
Nasıl?
Hatırla, hangi şarkıyı çok seviyordun?
Love me, love me, sweet life.
Onu da ama Türkçe de vardı. Hem İngilizce hem de Türkçe istiyorum.
<laughs> Tamam. Tamam, ilk önce İngilizceden başlayayım.
Hadi bakalım.
Love me, love me, say that you love me, fool me, fool me, die you fool me, kiss me, kiss me, say that you kiss me, kiss me, kiss me, say that you kiss me.
<laughs> Ezberledikten sonra yine okursun. Çok güzeldi.
Tamam. Bir de şu var, bir de şu var. Ah, I like you a little so baby. Ah, I like you a little so baby. I'm not a beep, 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 beep. Ah, I like you a little so baby. Ah, I like you a little so baby. I'm not a beep, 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 beep. Tamam. Şimdi Türkçe şarkıma geçeyim mi?
Evet geçebilirsin ama ayağa kalk lütfen, seni göremiyoruz.
Tabii bekliyoruz.
Tamam.
Evet Eylül, sanki gizlemiş gibisin böyle.
<laughs> Hayır.
Tamam, böyle daha güzel bak.
Ne diyor? Ha. Sen beni hiç kalbimin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda. Sen de eğlen böyle gülacıklı konuşma. Hayat ne ki sonuçta anlık bir buluşma. La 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 ben de <laughs> böyleyim. La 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 hep de böyleydim. Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda. Geldiğim gibi gidebilirim, aşktan vaz geçebilirim, zincir yok ki benim boynumda. Bir tane daha vardı değil mi?
Süperdi Eylül, çok güzeldi.
Harikaydın, çok beğendim.
Bir tane daha Türkçe şarkım var, onu söyleyeyim ben.
Onu da söyle, çok isteriz.
Ay ay, bayılacağım birazdan.
Ama seyircilerin arkasını dönmüş. Baksana, Chelsea seni izlemiyor.
Chelsea bana bak. Özür dilerim. Ay, Fatih'e batırdım, pardon arkadaşlar.
Bir saniye. Benim bu şarkı bunu söylemem gerekiyor. Nerede benim dediğim? Ha, burada.
Tamam, seni bekliyoruz.
Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel. Kimseye bakmadım ben. Senden daha özel. Kimselere de bakmadım. Aklımdan geçer. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Sen daha güzel.
Başka bir şey yok mu Eylül? <laughs>
Sana nereden rastladım? Oldum derbeder. Kendimi sana sakladım. Senden daha güzel. Kimselere de bakmadım. Ölsem değişmem. Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel. Senden daha tatlış tatlış tatlış. Tatlış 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 tatlış.
Arkadaşlar Andy uyandı.
Uyudu.
Parti bitsin mi artık? Ben Andy'yi sevmek istiyorum.
Bence de.
Hadi.
Merhaba Andy. Andy merhaba. Merhaba Andy. Beni tanıdın mı?
Tanımadım, tanımadım.
Merhaba.
Abla beni götür, bu kim? Diyor.
<laughs> Öyle mi diyor?
Evet. Git.
Hayır, o beni sevdi bence.
<laughs>
Ne yapıyor? Sırıyor mu? <laughs>
Tamam.
Tamam Eylül'üm.
Emre sen de benim partime katılmak ister misin? Tamam diyor. Hadi. Sen başla hadi. Sen gez ama sakın oyuncaklarımı çalma. Çünkü hep oyuncaklarımı çalıyor böcek.
Böcek mi yapıyor?
Evet, çekmecelerimi karıştırıyor. Ne yapıyor ki o? Tamam. Şimdi de ne diyor? Ne yapıyorduk? Parti yapıyorduk değil mi? <laughs> Unuttum. Arabamız var böyle. Ay. Gördünüz mü? Bunun böyle tekerlekleri var çünkü arkadaşlar öyle dönüyor.
Tamam.
<laughs> Elli de orada yanımızda durmuş. Senin yanında durmuş baba. Neyse, birisi eve gitmek isterse bu arabayı kullanıp gidebilir.
Öyle mi?
Eylül, ben eve gidiyorum. Parti çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Daha parti başlamadı bile ya.
Başladı, parti bitti.
Hayır, bitmedi.
Ama benim annem bekliyor. Gitmem lazım.
Bence de biraz geç oldu
Neyse sen git.
Tamam, evet, çok geciktim ben.
gibi.
Neyse tamam, sen git. Diğer arkadaşlarımız da Birazcık eğlenelim, dans ettirelim. Ondan sonra videoyu kapatalım.
Başka partilerde buluşmak üzere.
Buluşmak üzere.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bir gün <laughs> neyse biz bunu buraya koyalım. <laughs> Baba ıslık çalabiliyor musun? Ben çalamıyorum. Babam çalar.
<laughs> Büyüyünce öğrenirsin yavrum.
<laughs> Yapamadım.
Yapamadın mı?
Burada bir gördüğünüz gibi Barbie bebeğimiz var.
Bu bizim cadımız neydi ismi bunun?
Kötü cadı. Aa, Leyla.
Leyla. Cadımızın adı Leyla. Hadi bakalım.
Evet. Şöyle arabanın içinden boncuklar çıktı.
Tamam.
Endi de oraya uzandı, göstersene.
Tamam. Tam orada uyu, rahatsız etme bence, dur.
Neyse. Hemen böyle arkadaşlar bunu neli partide oynatabilirim bu toplarla, değil mi?
Olabilir tabii ki.
Bak. Tamam. Şimdi oynatmaya geçelim. Oh, Eylül ne zaman parti başlayacak? Neredeyse bir saat geçecek. Çok canım sıkıldı. Ama bak, daha partiye hazırlanalım. Bak daha şunlar var, bunları koyalım. Başka gelecek arkadaşlarımız var, onları yerleştirelim. Evet. Şimdi partiye izleyelim. Benim ayaklarım ağrıdı. Ben dans edemem galiba bugün.
<laughs> Aynen.
Herkesi düşürdüm. Oturamıyorum ya, neyse. O zaman Chelsea diğer arkadaşlarımı da getireyim ben. Hemen şarkı söyleyeyim.
Tamam.
Hepsi böyle bir anda geliyor.
Atımızın adı ne?
Bunun mu?
Yok, o pony, onu biliyoruz. Şu atın adı ne?
He, bu mu?
Hı hı. İsim koymadın mı?
Tay. <laughs> Bir saniye.
Tay.
Karatay. <laughs>
Karatay. Olabilir, mantıklı.
Mantıklı.
Çok.
Sizden bu partiye binlerce abone istiyorum. Bir de like istiyorum.
Binlerce abone ve like.
Evet.
Hadi bakalım.
Şurada şey var arkadaşlar, havalandırma şeyi. Neyse hemen ben şarkı söyleyeceğim, dans ettireceğim size. Ya siz burada ne yapıyorsunuz? Partinin önüne geçmişsiniz. Bak burada kurallar yazıyor. Onu dinlemelisiniz.
Eylül çadırımızda da bayağı oyuncaklar var. Onlar seyrediyor mu bizi yoksa?
Onları da getireyim bari.
Getir bakalım nelerimiz var orada.
Ay.
Böyle bir adı neydi bunun ya?
Endi miydi?
Bunun hayır.
<laughs> Bilmiyorum, sallıyorum. Neydi adı?
Ben hatırlamıyorum.
Unuttum. Anneye sorarız. Ben unuttum adını.
Ben de. Neyse buna şimdilik Ruti diyelim. Runi.
Rudy.
<laughs> Runi.
Yok. Neydi adı? Neydi adı? Aklıma gelmedi. Devam et. O sonra buluruz.
Burada böyle bir tatlış bebeğimiz var.
Ay çok tontiş.
Böyle. Benim asamı çalmayın.
Onların hepsi parti için mi geldiler bugün?
Evet tabii ki.
Küçük bir ayıcığımız var.
2000 metrelik yoldan geldiler bu parti.
2000 metrelik yoldan geldiler. Bayağı uzaktan gelmişler. Evet, Mickey faremiz de var.
Evet böyle ama. Hemen arkadaşlar şunları yerleştireyim. Ben sabırsızlıkla ne de oyuncaklarımı dans ettirmek istiyorum ve şarkı söylemek istiyorum. Tabii söyledim ama. Hemen şöyle. Kaplumbağa arkadaşlar, ben bunsuz uyuyamazdım. Tabii Lili sizde. Lilim de burada.
Uyuyamazdım derken şimdi uyuyabiliyor musun?
Hayır. Pokus pokus. Bu oyuncaklar düzelteyim pokus. Arkadaşlar çaktırmayın, ben böyle hemen düzelteyim. Sihir yapmış olayım. Neyse böyle kalsın. Chelsea yerden kalk. Oraya uzan bak, başka bir yere uzanabilirsin. Uzanabilirsin. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi şarkı söyleyip dans ettireyim. Hadi gelin ortaya. Karatay sen dans etmek istemiyorsun galiba. Bu da evimizin ne olsun?
Leslie diyelim ona.
Lesi.
Aynen.
Tamam Lesi. Bu pony değil, bu da şey olsun. Lina.
Tamam.
Köpek. Evet. Hadi köpeklerimiz de burada otursun. Oh. Neyse bu gelmek istemiyormuş aklına. Neyse. Hadi biz partiye geçelim.
Tamam.
Alkış. Hadi bakalım. Bir tane alkış istiyorum sizden de. Hadi başlayalım. Hadi Eylül sen şarkı ver de dans edelim. Tamam. Hangi şarkıyı söyledim? Love me, love me, say that you love me, fool me, fool me, die I fool.
Me, kiss me, kiss me, say that you kiss me. Kiss me, kiss me, say that you kiss me. Başka bir şarkı yok mu? Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel. Kimselere bakmadım ben. Ay, <laughs> eteği çıktı. Ay. Pardon. Dans ederken eteği çıkmış fark etmemişim. Ben oynamak istemiyorum. Küstüm. Tamam hadi sen bakalım oyna. O zaman dans etme yarışması yapalım. Kim daha güzel dans ederse o kazansın.
Tamam bakalım hadi.
Tamam. Sıra ikişer ikişer yapalım. Ama bununla bunu dans ettirelim. Bakalım kim daha güzel. Love me. Ay. Nasıl dans ettireceğimi bilemedim. Bu böyle dans etsin. Tamam. Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me, deryayı fool
Hı.
<laughs> me. Kim daha güzel dans etti?
Bence Lina mıydı adı?
Leyla.
Değil, Leyla değildi o.
Sen bu Leyla değil miydi?
Değildi.
Aa, doğru ya arkadaşlar. Bu Chelsea.
Chelsea değil mi? Chelsea bence daha iyiydi.
Evet. Chelsea. Arkadaşlar bu arada tokası da çok güzel.
Hı hı.
O zaman şimdi eğlenmiyorum. Ben de dans edeyim. Love me, love me, say that you love me, <laughs> fool me, fool me, die, fool me, kiss me, kiss me, say that you kiss me, fool me, fool me. Ay kiss me dedik değil mi? Kiss me, kiss me, say that you kiss me, fool, kiss me, kiss me, say that you kiss me. Evet arkadaşlar. Ay yoruldum ben arkadaşlar birazcık.
Bence de bugün yoruldun. Bayağı oldu.
Kaç dakika oldu ya?
Bilmiyorum.
Ya nasıl bilmezsin? Orada dakika yazmıyor mu?
Yok.
Ay çok bilmem. Evet arkadaşlar partimize şöyle bir alkış yapalım ve bunları öttürelim. Hepsini. Pardon. Böyle. Şunu da alalım. Böyle yapalım. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka partilerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.